17 Ağustos günü hepimizin böyle bir çok sıcak bir hava diye duyduğumuz bir olağanüstü bir gün gibiydi aslında. Gecesinde de ben salonda uyumak istemiştim. Birdenbire sarsıntıyla uyandım. Ne olduğunu hiç anlayamadım. Yani hayatımda böyle bir tecrübe yoktu çünkü. Anneme doğru refleks olarak koştum. Annemle birlikte salonun kapısında buluştuğumuzda hani ilk cümleyi annem kurmuştu. Ömür ev çöküyor demişti ve gerçekten evin böyle hani bir sağ bir sol gibi böyle aşağıya doğru indiğimizi hissettim. Ben yaklaşık 4,5 saat sonra enkazdan çıkarılmıştım. Enkazın içindeyken sadece bir karanlıktasınız. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Annemle konuşmaya çalışıyordum. Annem hayatta mı, işte bir baygınlık mı geçirdi, ben buradan çıkabilecek miyim gibi bir dolu düşünceler içerisinde enkazın içinde yatıyorsunuz. Biz hep o duyduğumuz işte sesimi duyan var mı gibi o seslere yanıt verdiğimizde benim sesimi duymuşlardı.